MCU'nun ikinci filmi ve bizi Avengers girişimiyle doğru düzgün tanıştıran asıl film. Iron Man 1'in sonundaki After Credit sahnesinde Nick Fury ile tanışmış olsak da bu film bizi Nick Fury, Ajan Romanoff ve Avengers girişimiyle asıl tanıştıran film. Iron Man 2'nin konusunu sizlere kısaca özetledikten sonra filmde gözden kaçan detayları ve ilerleyen yapımlarda bizi etkileyecek şeyleri de paylaşıyor olacağız. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Dilerseniz çok geçmeden başlayalım.
Iron Man 2 ilk filmden bir süre sonra geçiyor. Bu filmdeki düşmanımız Tony Stark'ın babası Howard Stark ile birlikte ark reaktörünü geliştiren Anton Vanko'nun oğlu Ivan Vanko.
Hatırlayacağınız üzere Tony Stark ilk filmin sonunda Iron Man olduğunu tüm dünyaya duyurmuştu. Film bu duyuru sahnesiyle başlıyor ve Anton ile Ivan'ı yan yana görüyoruz. Anton, Tony'nin yerinde kendi oğlunun olması gerektiğini düşünerek hayata gözlerini yumuyor. Bu düşünceleriyle öfke dolan Ivan, babasının miras bıraktığı notlara bakarak basit bir ark reaktörü üreterek Tony Stark ile Monaco'da düzenlenen formül yarışına yüzleşmeye karar veriyor.
Fakat Tony Stark eminim birçoğumuzun hala hayranlık duyduğu o çantadan dönüşen zırhı ile günü kurtarmayı başarıyor.
Filmin asıl konusunu ise Tony Stark'ın kalbinde yer alan ark reaktörü için yeni bir maden araması oluşturuyor. Hatırlayacağınız üzere Tony Stark'ın göğsünde yer alan ve ilk filmde uğradığı saldırı sonucunda göğsüne saplanan şarapnellerin kalbine gitmesini önlemek amacıyla paladyum kullanan bir ark reaktörüne sahipti.
Fakat bu filmle birlikte öğreniyoruz ki Tony'nin kullandığı paladyum onun yavaşça ölmesine sebep oluyor.
Ani bir kararla şirketi Pepper'a devreden Stark, son günlerini yaşarcasına o muhteşem evinde bir doğum günü partisi düzenler. Fakat burada işleri batırır ve yakın arkadaşı Albay Rhodey, Tony'nin ilk filmde üretmiş olduğu gümüş renkteki zırhı ile Tony'yi yenmeyi başarır ve zırhı alarak oradan uzaklaşır.
Bu sırada Justin Hammer da Ivan Vanko'yu hapisten çıkartarak onun teknolojisi aracıyla Tony Stark'ı devre dışı bırakmayı amaçlamaktadır. Ortak bir noktada buluşan ikili drone sistemine sahip yeni zırhlar üretmeye başlar.
Tony doğum günü partisinden sonra o herkesin bildiği meşhur sahne olan donatın içine donat yemeye gider ve burada Nick Fury ile düzgünce tanışır ve Ajan Romanoff'un gerçek kimliğini öğrenir. Buradan sonra Nick Fury Tony'ye babasına ait olan ve S.H.I.E.L.D. koruması altında olan eşyaları bırakır. Burada Tony babasının ona yıllar önce bıraktığı mesajı bulur ve aklına gelen fikirle yola koyularak Pepper'ın yanına gider. Burada Stark Expo'ya ait bir modeli bulan Tony, babasının geleceğe atfettiği projenin bir modeli üzerine çalışır ve babasının bahsettiği şeyi yeniden keşfederek paladyum yerine kullanılacak bir element bulmayı başarır.
Yeni zırhını kullanarak Stark Expo'da yer alan Hammer standına gelen Tony, burada Ivan tarafından pusuya düşürülür ve uzun bir dövüş sahnesi başlar.
Tam dronları yendiklerini düşündükleri sırada Ivan kendi için ürettiği zırhla gelerek Tony ve Rhodey'nin karşısına çıkar. Burada Tony ve Rhodey ilk dövüştükleri sırada yaptıkları hareketle Ivan'ı yenmeyi başarır. Fakat dronlar kendini imha moduna geçer ve Tony ile Rhodey kendini oradan zor da olsa kurtarmayı başarır.
Film burada sona erse de sahip olduğu ve ilerleyen filmlerde işimize yarayacak detaylardan bahsetmeden geçmeyelim.
İlk olarak güncelden başlayalım. The Marvels filmiyle. Çizgi romanları okuyan ya da Marvel evrenini araştırmayı seven herkes Project Pegasus ismini muhakkak biliyordur. İlk detay buradan geliyor. Tony babasının ona bıraktığı video sonrası Ark reaktörü için bir elementi yeniden keşfediyordu hatırlarsanız. Bu sahnede Tony'nin kullandığı kutulardan bir tanesinin üzerinde Project Pegasus yazısını görmek mümkün. Peki bunun Marvels filmi ile bağlantısı ne? Marvels filminin fragmanında gözüken bir uçağın üzerinde Project Pegasus'un logosunu görebiliyoruz. Kısaca birileri Howard Stark'ın teknolojisini kullanıyor. Bu da bizleri Armor Wars'a doğru götürüyor.
Armor Wars'un duyurulan konusuna göre filmde Tony Stark'ın teknolojisinin yanlış ellere geçtikten sonra nelere sahip olabileceği anlatılacakmış. Bakalım Iron Man serisi MCU'yu daha ne kadar etkilemeye devam edecek.
Filmin en etkileyici detaylarından birisi ise filmin son kısmında Tony Stark ve Nick Fury arasında geçen konuşma sırasında arka planda yer alan haritada olan işaretler.
Buradaki işaretler MCU'nun gelecekteki projelerine bizzat gönderme içeriyor. Bunlar Thor, Kaptan Amerika, Black Panther ve Namor. Bu isimlerden bazılarının MCU'ya katılması çok kısa sürerken kimisinin MCU'ya katılması ise 8 sene sürüyor. Marvel ilk baştaki planlarını değiştirdi mi? Yoksa ilk başından beri bu kadar zamana yaymayı mı düşünüyorlardı bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey varsa o da Marvel'ın muhteşem detaylara sahip olduğu.
Bugün sizlere Iron Man 2'nin konusundan kısaca bahsettik. İlerleyen günlerde Marvel'ı yeniden izleyerek günümüz filmlerine hazırlık yapmaya devam ediyor olacağız. Sıradaki filmimiz Thor'un ilk filmi olacak. Başka bir bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
See what I can do.